Kardeşim sen de benim hakkımı savun diye seni çağırdım. Ben buraya milletvekillerini de çağıracağım. Ben tekrar analiz on tane fabrikaya yine götüreceğim. Hakkımı arayacağım. Senin iki dudağın arasında mı benim çiftçimin hakkı? Senin iki dudağının arasında mı? Olmaz. Ama bakmıyorum. Ben hakkımı arayacağım. Bu olmaz. Bir çiftçinin emeği sizin iki dudağınızın arasında olmaz.
İlan anlıyorum senin dur da.
yirmi bir nokta yedi ile tane ağırlığını aldılar. Tarım kredi. Taner'in orada mal çektim. Aha arabamda pirinci. Recep Erken'in orada mal çektim. yirmi iki Recep'in orada geldi. yirmi bir nokta yedi Taner'in orada geldi. Malı tanıyoruz ya. Bilmesem bana başka bir şeyden dese itiraz etmem. Ama tane ağırlığına ederim çünkü malı biliyorum.
Yapılması lazım. Gerçek bu ya.
Yabancı birini alın ya. Benim çocuğumu almayın.
Fiyatına karşı gelmiyor.
Başka biriyle girin de sayın ya. Niye bu kadar zor ya?
İçeride şimdi kapadık perdeleri, kapıları.
Niye itiraz ediyorsun bu kadar?
Kendi başına çağırıyor beni, gideceğim bakayım ne olacak.
Başka birini alın da sayın.
Göstermiyor abi. Bak çift, çiftçiye göstermiyorlar.
Ya benim önümde saymıyor taneyi. doksan beş taneyi koyuyor yüz tane diye.
Taneyi saymıyor abi. Burada, burada bilmiyorum abi.
Ben bunu mesele yapacağım, mesele.
Ben de kaldım sıkıntıya ya.
Ben bunu mesele yapacağım. Bu mal burada.
Burada ne var yerinde saysa ne var bunun mahsur?
Yapacağım. Dibine kadar yapacağım mesele.
Abi Derya Hanım'dan bir görüş de abi, vatandaş dursun malının başında.
Herkes gelecek buraya, herkes.
Ben görsün malını.
Bu malın randımanını milletin gözünün önünde saydıracağım. Ben malımın tanesini biliyorum kardeşim.
Bir görüş abi burada sıkıntı bu.
Biliyorum. Burada bu mal sayılacak tek tek.
Hay yerinde cimri.
Çağır ofis müdürünü buraya, çağır.
Ben bir daha analiz yapmıyorum.
dört tane siz yüz diye geri koydunuz.
Bu bu kadar net.
doksan dört tane. Tamam, benim yarın da sıram var.
Ya yüz tane saydım.
Yarın da gelirim buraya.
E yarın da gel.
Ama bu malla siz şimdi iddialaştınız. Bu mal bundan sonra yirmi beş de gelse benim malım burada yirminin üstüne çıkmayacak. Çünkü siz şimdi burada kendi egonuzu tatmin etme peşine düştünüz şu anda.
Ya ben sizle inatlaşmıyorum. Ben ego tatmin etmiyorum. Ne kadar analiz
Sayalım yüz taneyi. Yarın bir daha
Kardeşim bu bu
Say
gelmeyeyim buraya
şey değil
abi say.
boşuna.
Bir daha gelmesin
ki yarın da bu mallar
yüz tane
ya.
sayılan satacağım
sayalım şurada ya.
Ya bak yüz sene say da.
değişen ne ya?
yüz tane tane
Böyle saçmalık mı
Say da.
sayacağız şurada ya.
olur kardeşim ya? Ayıp denen bir şey var. Köylü git gel sizin peşinizde köpek mi?
Ya Derya bak yeğenim. Bak yeğenim. Arkadaş öyle bir şey nasıl?
Çocuk oyuncağını geçirdi iyi yine ya. Alacakları elli ton mal, günlük on beş ton mal alıyorsun zaten bir çiftçiden. yirmi ton getirsem almıyorsun. Alman o zaman kardeşim.
Yok hayır. Pirinç taneleri hazır zaten müdür bey içeride.
Tutmasa gidecek abi ya.
Ne var?
Derya Hanım sıkıntı yok.
yüz tane saysın da yarın bir daha uğraşmayayım ya.
Abi saydım yüz tane ya dur.
Allah Allah.
Bu da dursun gör abi. Bu da görsün geçsin gitsin abi.
Ha, içeride hazır zaten pirinç taneleri ya.
Çocuk
Abi say görsün arkadaş.
yüz tane sayacağız içeride.
oyuncağı bu ya. Gel git gel git gel git.
Say yeğenim say görsün.
Şuradaki ince tane yüz tane
Hayır, bir şey soracağım.
Yeğenim say da gitsin.
hazır.
Bağırmakla ne elde ediyorsun?
Bağırmakla bir şey değil gülüm. Buraya bu adam bir sürü emek vermiş.
Hani ben nereye koyduğumu bilmiyorum ama buradaki yüz tane pirinç tanesi sayacağız içinden ya.
Kim bilir kaç kişiyle yükledi o motor olmalı. Yazık günah değil mi o adama?
Say da gitsin ya.
Peki bana sen diyor ki ya yirmi, tamam yirmi olsun ya.
Say ya say gitsin abi.
Valla bunun tane ağırlığı yirmi olsun.
Allah Allah.
Saymıyorum, yirmi olsun.
Ya say şunu da gitsin.
Olmasın kardeşim yirmi yirmi. Hakkı neyse onu verin.
Az, az, az dur, az dur, Allah aşkına, az dur, Allah aşkına dur az, az dur.
Aynı benim hakkım değilse vermeyeyim zaten malı ya.
Yazık günah millete ya.
Az, az dur, az. Az
Sayalım zaten yirminin altındaysa ben sizden özür dileyeceğim, gideceğim buradan ya.
Adamın motoru git gel beş milyar mazot yakacak zaten ya.
Az dur.